Milliyetçi Hareket Partisi İl Başkanı Zakir Tercan yaptığı yazılı açıklamada yapı denetimlerinin güçlendirilmesi gerektiğini belirtti. Edirne'de bina yapılırken etkin bir kamu denetiminin sağlanmadığını kaydeden Tercan, Avrupa'daki örnekleri gibi jeoloji mühendislerinin yapı denetim sürecinde etkin rol alması gerekmektedir. Bir deprem sonrası oluşan can kaybı ve hasarın büyüklüğü, depremin büyüklüğüne, depremin yerleşim alanlarına uzaklığına, zemine, yapı kalitesine, hızlı nüfus ve göçe bağlı kontrolsüz büyümeye, eğitim eksikliği ve toplumun deprem zararlarını azaltmaya yönelik yapmış oldukları hazırlığa göre farklılıklar göstermektedir. Ayrıca sanayi tesisleri, petrol ve kimyevi madde üretimi ve depolaması gibi tesisler, altyapı tesisleri ve ulaşım hatlarının yer aldığı bölgelerin deprem açısından risk taşıyan fay hatları üzerinde bulunması tehlikenin boyutlarını arttırmaktadır. Ayrıca afet tehlikelerine karşı riski azaltmaya yönelik Ar-Ge çalışmalarına öncelik verilmeli ve deprem mühendisliği laboratuvarlarının Edirne genelinde yaygın kullanımı koordine edilmelidir. Olası deprem zararlarının azaltılmasının sağlanmasının en etkin yolu halkın eğitim ve öğretimiyle mümkün olacaktır dedi. Tüm il merkezlerinde uzman afet yöneticileri aracılığıyla afet yönetimiyle ilgili planların hazırlanması ve geliştirilmesi, bu alanda görev ve sorumluluk verilen kişilere eğitim ve tatbikatlar yaptırılması gerektiğinin altını çizen Tercan, alarm ve erken uyarı sistemlerinin kurulmasını, deprem sırasında elektrik ve doğalgaz yangınlarına karşı otomatik kesme sistemleri kurulması gerektiğini kaydetti. Tercan, belediyeler imara alan açarken mutlak surette zemin etütlerini tam olarak yapmalıdır. İzmir'de olduğu gibi tarım alanlarında alüvyal zeminlerde yapılaşmaya izin verilmemelidir. Dere yatakları, deltalar ve biriktirme alanlarında şehirleşmeye kesinlikle müsaade edilmemelidir. Şehirlerde imara açılan alanlar deprem master planları yapıldıktan sonra bu plana tamamen uygun bir şekilde olmalıdır. Fay hatları üzerinde yer alan mevcut yerleşim alanları acil olarak kentsel dönüşüme alınmalıdır dedi.